Emekçiler, biz ülkemizin en zor coğrafyalarından birinde yaşamaktayız. Tarım alanlarımız sınırlı. İklim koşullarımız çoğu zaman yağışlı ve zor. Bu koşullarda yaşam mücadelesi veriyoruz ve geçim kaynaklarımızın başında da çay tarımı geliyor. Ürettiğimiz çayları ya Çaykur'a ya da özel sektör üzerinden değerlendiriyoruz. Mevcut iktidar taban fiyat uygulamasından vazgeçtikten sonra fiyat istikrarı da tamamen ortadan kalkmış, bir de üstüne kota getirilince ürettiğimiz çayların büyük bir bölümünü açıklanan fiyatın altında özel sektörlere satmak zorunda kalıyoruz. Çay üreticisi bu cenderenin içerisinde can çekişirken, çay üreticileri bu cenderenin içerisinde can çekişirken beyefendiler ceylan derisi kaplı koltuklarda oturup sosyal medya üzerinden çay fiyatı açıklıyorlar. Bu fiyatı kabul etmiyor, reddediyoruz. Değerli emekçi kardeşlerimiz, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında bir kilogram yaş çay, bir kilogram zeytin almaktaydı. Şimdi bir kilogram çay elli gram zeytin alıyor değerli arkadaşlar. Yani yüzde iki bin geri. Değerli arkadaşlar, yaş çay on yedi T L. Vergiyi düşün on altı nokta altmış.
Çayına sahip çık, üretici uyuma, çayına sahip çık, üretici uyuma, çayına sahip çık.
Çay üreticisine yapılan kesintilerle varlığını sürdüren Rize Ticaret Borsası Başkanı'nı bu süreçteki tavrı nedeniyle istifaya davet ediyoruz. Basın açıklamalarımıza başlarken sloganımız nettir. Çay mustahsilini açlığa ve yoksulluğa mahkum eden on yedi T L fiyatı kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Ödeneceği tarihte bir T L'ye düşecek olan iki T L destekleme fiyatını yeterli bulmuyoruz, reddediyoruz. Yapmış olduğumuz tüm basın açıklamalarında çay müstahsilini açlığa mahkum eden, çay eden çay fiyatını açıklayan Tarım ve Orman Bakanı'nı istifaya davet etmiştik. Dün Tarım ve Orman Bakanı açıklanan çay fiyatının maliyetleri hesaplanarak açıklandığını, bu nedenle fiyatın değişmeyeceğini açıkladı. Neyin maliyetini nasıl hesaplamışlar bilemiyoruz. Sayın Bakan bizlerin aklıyla dalga geçiyor herhalde. Bu fiyat açıklama sürecinde gördük ki yaş çay alım fiyatı Rize Ticaret Borsası ve sarayla, yani iktidarla birlikte açıklanmıştır. Önceden bir senaryo yapılmış ve uygulanmıştır. Bir kez daha sesleniyoruz. Tarım Orman Bakanı esnafın, tüccarın, bakkalın, manavın, dükkanın, ticari işletmelerin de gelirini artıracak. Say, Tüm ülkeyi yoksulluğa mahkum eden bu duruma itiraz edin. Para yok, ekonomik kriz var diyenlere buradan çözüm önerimizi söylüyoruz. Sarayı kapatın, çay üreticisinin hakkını verin, ülkenin kaynaklarını üç beş kişiye aktarmayın, halka aktarın. Sarayı kapatın, yaş alım fiyatını yirmi beş T L olarak yeniden açıklayın. Kendi itibarınızı değil, halkın itibarını düşünün. İnsanlarınız yoksulluk içinde yaşarken sizler yeni saraylar yaptırmayın. Son olarak buradan bir kez daha sesleniyoruz. Açıklamış olduğunuz yaş alım fiyatını kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Yaş alım fiyatını yirmi beş T L olarak yeniden açıklayın. Çevresini yoksulluğa ve açlığa mahkum etmeyin. Tarım Orman Bakanı ve Rize Ticaret Borsası Başkanı hemen istifa etmelidir. Destekleme bedellerini bir sene sonra değil, her sürgün sonunda ödeyin. Sessiz kalmayacağız, sessiz kalmamaya da devam edeceğiz. Saygılarımızla.
Çayda sömürüye son! Çayda sömürüye son! Çayda sömürüye son!
Evet değerli arkadaşlar, bir şey söylemek isteyen varsa mikrofonu ona verebiliriz.
Bir dakika. Dökün yere dökün. Bir dakika dur yavaş. Kadınlar da tutsun da kadınlar da.
Yok yok, toplarsın.
Evet, çayımızın değeri bu kadar düşüktür işte. Geçen yıl on bir lira olan taban fiyatıyla ne kadar mal alabiliyorsak bugünkü verilen on yedi lira taban fiyatla kıyaslayalım. Bizim taban fiyatı, tab-, verilen taban fiyatın ne kadar düşük olduğu ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Ve taban fiyat dedikleri şey taban fiyat değil. Bu Çaykur'un fiyatıdır. Özel sektörün fiyatı değil bu. Özel sektör kafasına göre fiyat veriyor. Cep telefonlarımıza mesajlar geliyor. Her bir özel sektörün çektiği mesajlarda, mesajlarda dört çeşit, beş çeşit alım fiyatı vardır. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Tabii ki de taban fiyat. Böyle bir şey yok. Taban fiyat dediği zaman özel sektör onun altında fiyat verememesi gerekiyor. Alamaması gerekiyor. Şimdi bu anlamda özel üretici bu açıklanan fiyat on yedi lira maliyet fiyatıdır arkadaşlar. Ziraat odalarının ve üreticinin genel kanaatı ve talebi yirmi beş liraydı. Taba, şey, destekleme hariç yirmi beş lira. Verilen fiyata baktığın zaman bu maliyeti karşılamıyor. Bu anlamda üretici sıkıntılı, üretici dertli, üretici isyan ediyor, itiraz ediyor. Bu fiyatın revize edilmesini istiyor.
Destekleme parasıyla biz gübremizi alıyorduk. Kesim parasıyla gübremizi alıyorduk. Şu anda gübreyi alamıyoruz. Alamıyoruz. Çay parasıyla ev yaptırdık. Öğrenci okuttuk. Ama şimdi karnımızı bile doyuramıyoruz. Alım değeri çok düştü çay parasının. Biz bu fiyatı kabul etmiyoruz. Kesinlikle reddediyoruz. Yeniden değerlendirme yapılsın, yeniden fiyat verilsin, alın terimizin karşılığını istiyoruz. Sadaka istemiyoruz biz. Alın terimizin, emeğimizin karşılığını istiyoruz. Duyun sesimizi. Bir bakan nasıl tweet atarak fiyat açıklar? Bu bize yapılan çok büyük bir saygısızlıktır. Neden bir basın toplantısı düzenlenerek fiyat açıklanmadı? Utandılar mı? Korktular mı? Neden? Neden çay üreticisi niye bu duruma getirildi? Neden? Bizim çayımız stratejik bir üründür. Dünyada Türk çayı gibi çay üreten ülke yoktur. Bizim, bizde kimyasal ilaç kullanılmıyor. Diğer ülkelerde kimyasal ilaç kullanarak pestisitli çaylar üretiliyor. Ve iki bin yirmi yılının Ağustos ayında çay ithalatı vergisi yüzde yüz elliden yüzde yediye düşürülmüş ve çay ithal edilmektedir. Bizim dağımız taşımız çay olduğu halde neden bu kişilere ruhsat verilmiyor da çay ithal ediliyor? Niye biz pestisitli çayları ithal edip Türk halkına içiriyoruz? Bu durumu kabul etmiyoruz. Çay alım fiyatları artırılsın. Bir de çayda ithalat vergisi eski durumuna yükseltilsin. Yüzde yedi ithalat vergisi olmasın, yüzde yüz elli olsun. Biz üretelim, paramız ülkede kalsın.
Evet, bir de şurada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ziraat odalarına tüm üretici üyedir. Aidat ödüyoruz. Lütfen ziraat odalarının yönetimlerini iktidarın, hangi iktidar olursa olsun, iktidarın yandaşı olmasınlar. İktidarın, üreticinin sesi olsunlar. O anlamda bu ziraat odalarının yönetimlerini üreticiler olarak değiştirelim. Bunlara etkide bulunalım. Orada üreticinin haklarını savunan, üreticilerle beraber hemhal olan insanları seçelim. Lütfen. Bu, bu, bugün ziraat odası burada niye değil? Niye burada üreticinin üreticiyle birlikte yan yana durmuyor? Evet. Lütfen.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Biz milletvekilini bizim haklarımızı savunsun diye seçeriz. Bir tek Tahsin Ocaklı'nın beyanatlarını, basın açıklamalarını gördük mecliste. Rize millet, diğer milletvekilleri nerede? Trabzon milletvekilleri nerede? Artvin milletvekilleri nerede? Neden bizim yanımızda değiller? Onlar bizim avukatımız, vekilimiz değil mi? Niye sesleri çıkmıyor onların? Milletvekillerini çay ürününü kalitesini arttırmak, değerini arttırmak için çalışmaya davet ediyorum.
Bir dakika, topla, bir dakika. Acele etmeyin, toplayacağız.
Aç beni de toplayalım ha çayı, tamam.
Ben de söylemek istiyorum. Tamam. Çayın durumu zor ama organik üreticilerin durumu iki kat daha zor. Hem verim düşük, hem gübresi pahalı, hem fiyatta verilemedi.
Gelirken
Daha önceden iki kat daha fazlaydı. Organik üreticilerin, organik çay üreticilerin durumu diğer üreticilere göre iki üç kat daha perişan bir durumda. Çok az bir oran olduğumuz için organik üreticilerin sesi duyulmuyor ama bizim ekstra bir sorunumuz ayrıca var. Bu da bilinmesi gerekiyor. Buna da ayrıca değinirsiniz.
Hızır, topla da peşine satalım.
Gülseren Şentürk.
Ne haber, iyi?
Ya darlanmamıza gerek yok. Nasıl isek öyle öyleyiz. Bize müstahak kardeşim ya. Yani halk e, gerçekten bir ziraat mühendisi olarak şunu söyleyebilirim özellikle. Ülkemde çiftçinin hiç değeri yok. Alın teri inanın kenara itilmiş. Tembellik belki bizde de olabilir. Belki değil, vardır. Ama e, bu mücadeleye verilecek olan mücadelenin karşılığını göremeyeceğini sezdiği için kendisini tarıma adamıyor. Yoksa eğer eğer bu insanımıza istenilen hayat şartları göz önüne alınarak istenilen değerde bir ücret verilmiş olsaydı, inanıyorum kendi çaylık sahibi olan insanlar koşarak kendileri toplarlardı. Ama hiç bu göz önüne alınmadan, vallahi kelime bulamıyorum söylemeye. Söylesem belki emekli oldun diye konuşuyorsun bu cesareti diye, ama ben hiçbir zaman Hükümet taraftarı olmadım. Bu devlet, devlet için canımı veririm. Bir eski ülkücü, ülkücü olarak söylüyorum. Ee, bu vatan söz konusu vatansa gerisi teferruattır diye hareket eden bir insanım. Allah bu millete bir daha Kurtuluş Savaşı yaşatmasın. Sadece savaş vatan müdafası için sınırları korumak değil. İnanıyorum ki insanların şu kısacık insan